Hiç durmuyor, hiç hiç. Yangın hızla yaklaşık bir dört dakika içerisinde dört yüz metrekarelik bir alana hızlı bir şekilde yayıldı. Yonca balyalarının e, içerideki aşırı ısınmasından olduğunu tahmin ediyoruz ama e, daha asıl sonucunu tabii teknik araştırmalar sonucunda ortaya çıkartacağız. İşte, e, bin ton kadar bir yonca balyamız yanmış durumda. Onun haricinde e, çatımızda mevcutta bulunan e, güneş enerjisi panellerimiz tamamen hasar gördü. Bir de tabii ki e, binamızın hasarı mevcut. E, çok hızlı müdahaleyle bizim e, burasının bir e, tarım işletmesi olması hasebiyle Bizim burada mevcut bulunan e, sulama hattımızdan çektiğimiz e, su hattı ve yağmurlama sprinkleriyle beraber çok hızlı bir şekilde mücadele ettik, müdahale ettik ve e, bu alanın dışarısına çıkmamasını sağladık yangının. Sadece bu alandaki hasarımız var. Başka herhangi bir hasarımız yok. Yani yan tarafında bulunan saman balyalarına, diğer tarafta bulunan yonca balyalarına yahut da hayvanlarımıza falan herhangi bir hasar oluşmuş değil. Halen yanıyor, yanmaya devam edecektir. Çünkü saman olsun, yonca olsun söndürülmesi neredeyse imkansız olan bir yangın türüdür. Biz ilk andan itibaren kontrol altına almasaydık çok daha büyük çaplı hasar meydana gelirdi.